Herkese selam arkadaşlar. 20 Mart iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bugünden sonra milli ara girecek. Milli araya kadar bir 3-4 gün maçlar olmayacak. O yüzden pazar gününü kazanarak kapatıp milli ara öncesi kasalarımızı katlıyoruz. Sizler için iki güzel mücadele seçtim. Birisi Fenerbahçe Konyaspor, diğeri Tottenham West Ham mücadeleleri. Çok da fazla uzatmadan şimdi Fenerbahçe Konyaspor mücadelesiyle analizlerimize başlayalım. Hemen şu reklamlardan da bir kurtulamadık. Şöyle puan durumuna baktığımız zaman arkadaşlar Fenerbahçe ile Konyaspor arasında bir ikincilik yarışı var. Şampiyonlar Ligi yarışı var. Trabzonspor artık şampiyon oldu diyebiliriz. Matematiksel olarak şampiyon olmasa da Trabzonspor bu sezonun şampiyonu olacaktır. Fenerbahçe ve Konyaspor ligi ikinci sırada tamamlayabilmek için kıyasıya mücadele ediyor. Arkalarında Alanyaspor ve Adana Demirspor da var. Konyaspor Fenerbahçe'ye göre daha avantajlı, 5 puanlık bir fark var. Fenerbahçe bu mücadelede galip gelerek bu puan farkını 2'ye indirmek istiyor. Eksiklere baktığımız zaman Fenerbahçe'de Ferdi, Gustavo ve Mert Hakan'ın eksikliklerini görüyoruz. Konyaspor'da ise Abdülkerim Bardakçı ve Eray'ın sakat kırmızı kartı var. Fakat Eray zaten yedek olan bir oyuncu. Onun dışında Poku maç saatinde belli olacak. Ahmet Hasan maç saatinde belli olacak. İki takım arasında oynanan mücadelelere baktığımız zaman son mücadeleyi Konyaspor 2-1, ondan önce Fenerbahçe 3-0, Konyaspor 2-0'lık gibi skorlarla kazanmış. Son form durumlarına baktığımız zaman takımların Fenerbahçe açıkçası güzel bir form yakaladı diyebiliriz. Hatayspor 2-0 yendi. Avrupa'da Slavia Prag 3-2 mağlup oldu fakat daha sonra Kasımpaşa'yı 2-1, lider Trabzonspor'la mücadelenin 3'te 2'sini 10 kişi tamamlamasına rağmen 1-1 kaldı Fenerbahçe. Alanyaspor'u ise evinde tehlikeli olan bir Alanyaspor'u deplasmanda 5-2 mağlup etmeyi bildi Fenerbahçe. Konyaspor açıkçası uzun zamandır kazanamıyordu. Çok bir düşüşe geçmişti fakat daha sonra önce Galatasaray galibiyeti, daha sonra Kayserispor karşısında çevirdiği mücadeleyle 3-2 kazanarak Konyaspor cephesinde de form durumlar yerinde diyebiliriz. Bu mücadelede arkadaşlar ben iki takımın da Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek için kıyasıya mücadele edeceğini düşünüyorum. O yüzden bu mücadele için benim tercihim taraf bahisine gitmek yerine iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. 2-2 gibi bir eşitlikle mücadele sonlanabilir. Skor denemesi yapmak isteyen arkadaşlar da 2-2 deneyebilir. Ben mücadelenin karşılıklı gol var şeklinde biteceğini düşünüyorum. İkinci mücadelem Tottenham West Ham mücadelesi Premier Lig'den arkadaşlar. Puan durumuna baktığımız zaman West Ham 6. sırada, Tottenham 7. sırada, puanları da Eşit. İki takım da Avrupa potasına girmek istiyor. Sezon sonu ligi Avrupa potasına bitirerek gelecek sezon Avrupa kupalarında mücadele etmek istiyor. Eksiklere baktığımız zaman West Ham'da bir eksiklik yok. Tottenham'da Skipp'in ve Tanganga'nın eksikliğini görüyoruz. İki takım arasında oynanan son mücadeleyi Tottenham 2-1 kazanmış. Ondan önceki mücadeleyi 1-0 ve 2-1 olmak üzere West Ham kazanmış. Tottenham açıkçası son zamanlarda iyi oynuyor. Leeds United 4-0 geçti. Sonra kupada Middlesbrough 1-0 yenildi. Everton'ı 5-0 geçti. <coughs> Tottenham Manchester United'a 3-2 mağlup oldu Cristiano Ronaldo'nun hat-trick yaptığı maçta, fakat daha sonra deplasmanda Brighton'ı 2-0 mağlup etti. West Ham uzun zamandır kazanamıyordu fakat Aston Villa'yı 2-1 ve Sevilla'yı 2-0 yenerek bir çıkış yakaladı. Avrupa'da da yoluna devam ediyor. Bu mücadelede de arkadaşlar ben iki takımın güçlerinin hemen hemen denk olduğunu, Tottenham'ın tabii ki daha önde olduğunu düşünüyorum. Fakat West Ham'ın da kolay lokma olduğunu düşünmüyorum. Avrupa'ya gidebilmek için West Ham'da mücadele edecektir. Ben bu mücadelede yine Fenerbahçe maçı gibi bahisimi karşılıklı golden yana kullanacağım. 2-1 gibi bir Tottenham galibiyeti bekliyorum bu mücadelede ama taraf bahisi yerine karşılıklı gol var seçeneğini alacağım. Gol beklemek her zaman taraf bahsinden daha iyidir. Bu maçımız da bu şekilde. Ana kombinimiz Fenerbahçe Konyaspor karşılıklı gol var. Tottenham West Ham karşılıklı gol var şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere hemen kupon olarak gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen kombinimizi şöyle oluşturuyoruz. Futbol Süper Lig, Fenerbahçe Konyaspor karşılıklı gol var 1.75. Oran sizi korkutmasın arkadaşlar. Mücadelenin oldukça gollü geçeceğini düşünüyorum. İlk yarıdan karşılıklı gol varın kazanacağını da düşünüyorum. Dileyenler ilk yarı 1.5 üstte deneyebilir. 2-2 skor deneyebilir. Karşılıklı gol var üst, bunların hepsi denenebilir. Tottenham West Ham 1.74. Oranımız yüksek oldu ama sizi korkutmasın. Kuponuma gerçekten güveniyorum. Milli mücadele öncesi kazanarak kasamızı katlayacağımızı düşünüyorum. Mutlaka kuponu değerlendirin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.